Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle ADEL kalemciliği inceleyeceğiz. Adel'de son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında Mayıs ayı ile birlikte güzel bir trend başlattığını, burada yatırımcısına yükselişte daha doğrusu yüzde yedi yüz bir getiri sunmasının ardından sekiz yüz yirmi yedi zirve olmuş. Zirve sonrasından da yaklaşık altı aydan beri devam eden bir düşüş trendi var. Fiyat sekiz yüz yirmi yediden üç yüz on bir seviyesine kadar gerilemiş. Zirvesinden yüzde altmışın üstünde bir değer kaybı gerçekleştirmiş. En son fiyat hareketlerine bakıldığında burada gördüğünüz gibi trend çizgisinden, yani yaptığı destek bölgesine oluşan alımlarla şu anda üç yüz altmış sekiz üç yüz yetmiş bandında fiyatlanıyor. Kısada bakıldığında arkadaşlar üç yüz altmışın üstüne kaldığı sürece pozitif fiyatlamanın devam ettiğini görebiliriz. Özellikle üç yüz altmış destek kırılırsa tekrardan üç yüz on üç yüz yirmi bandı gelirse isterseniz bu seviyelerden alım gerçekleştirebilirsiniz. Düşüş trendini kırarsa çünkü Adel'de tekrardan yükseliş hareketlerinin devam ettiğini göreceğiz. O yüzden isteyen arkadaşlar buradaki geri çekilmeyi takip edebilir. üç yüz altmışın kırılmasıyla düşüşler ilk etapta üç yüz kırk dört, devamında da üç yüz on bir üç yüz on iki bandına doğru sürebilir. İsteyen arkadaşlar tekrardan özellikle bu destek bölgesi gelmesi durumunda alım gerçekleştirebilir. Kısada burada oluşan satışlar eğer üç yüz altmışın üstünde kalırsa e, geri çekilmeler çok fazla gerçekleşmeyecektir arkadaşlar. Burada E M A'lar destek olacaktır. E M A'ların oluşturan destekle birlikte dört yüz üç geçilmesiyle tekrardan beş yüz otuz dokuz beş yüz kırk bandı hedef olacaktır. Bizim önceliğimiz her zamanki gibi düşüş trendinin kırılması. Daha önce her ne kadar bu trend kırılsa da oluşan satışlarla fiyat tekrardan bu kanalın içine girmiş arkadaşlar. Bu altı aydır devam eden düşüş kanalını dört yüz üç seviyesinin üstünde kalarak kırabilirsek arkadaşlar Adel'de tekrardan yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini göreceğiz. Bu da ilk etapta bizi beş yüz otuz dokuz beş yüz kırk bandına götürecektir. Burası daha önce geçilmediği için burası önemli. Bu alt seviyeden maliyetlenen arkadaşlar isterlerse beş yüz otuz dokuz beş yüz kırk bölgesinden satış yapabilirler. Çünkü şöyle gösterelim. Buradan yapacağınız maliyetlenmeyle birlikte fiyat buraya gelmesinde zaten yüzde elli yakın bir getiri elde etmiş olacaksınız. O yüzden kısa ve orta vadeci arkadaşlar ilk etapta dört yüz üç seviyesini takip etsin. Geçilmesiyle birlikte buradaki direnç bölgesi önemli olduğundan buradan tekrardan pozisyonunu bir kontrol ederse iyi olur veya buradan satış yaparsa iyi olacak arkadaşlar. Bu yükseliş bitiyor mu? Hayır, bitmiyor arkadaşlar. Burası önemli bir direnç seviyesi olduğu için kısacılara da bu kar marjı yeterli olduğu için isterlerse satabilir. Yoksa ben uzun vadeli tutacağım derseniz de bunun üstündeki fiyatlamaları takip edin. Bu direnç geçilirse zaten altı yüz yetmiş altı tekrardan da en son zirvesi olan sekiz yüz yirmi yedi bölgesi uzun vadede hedef fiyat olacaktır. O yüzden e, direkt burada satmak zorunda değilsiniz. Kısacılar için bu kar marjı iyi olduğu için isterlerse satabilir. İsterseniz satmazsınız. Baktınız şurada gördüğünüz gibi kuvvetli bir trend var.
hacimli, kuvvetli bir yükseliş yaşıyoruz. O zaman pozisyonunuzu kontrol edersiniz ve fiyatların ne yönde ilerlediğini takip ederek yukarıki dirençlerden de satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Adel'de net bir düşüş trendimiz var. Hemen toparlayayım. Kısa vadede dört yüz üç üstü olumlu, üç yüz altmışın üstünde kaldığı sürece bu direnci kırmak isteyecektir. İsteyen arkadaşlar fiyatın üç yüz altmış bölgesine çekilmesi durumunda alım gerçekleştirebilir. Özellikle e, olumsuz bir haber akışı veya negatif bir fiyatlamayla tekrardan üç yüz on bir üç yüz on beş bandı gelirse bu seviyelerde alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. dört yüz üçün üstünde beş yüz otuz dokuz beş yüz kırk hedeftir arkadaşlar kısa vadede. Bu seviyenin üstüne kalabilirse orta vadede altı yüz yetmiş altı, devamında da uzun vadede de sekiz yüz yirmi yedi seviyesi ADEL tarafından hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. ADEL bu şekilde, cümleten bol kazançlar, hoşçakalın.